Ot doğruyorum.
Ne otu Gülşen aba?
Ben de unutturdun, ne diyeceğim.
Radike.
Radike.
Radike nasıl bir ot Radike? Faydalı mı?
Güzel bir ottur o da. Sınırlarda çıkar.
Ne sınırında?
Tarla sınırları var, kenarları. Onlar da olur.
Böbrek taşını.
Ne zaman yetişir peki?
Aslında üstü bak yetişiyor da, bundan eve de yetişiyor da.
Yağışlı havaları sever mi bu?
Sever, sever, sever. Kuruyu da sever bu.
Kuru havayı da sever mi? Peki toprak yaşken mi yetişir, kuruyken mi?
Yaşken.
Yaşken yetişir, değil mi? Peki, teşekkür ederiz.